Merhaba, ben geleneksel tamamlayıcı tıp hekimi, fizik tedavi rehabilitasyon uzmanı Doktor Ülkü Sarpkaya. Bugün sizlere yaşantımızı zorlaştıran kas ağrılarından bahsetmek istiyorum. Kas ağrıları stres, yorgunluk, uzun süre masa başı çalışmakla veya romatizmal hastalıklar, fibromiyalji, boyun fıtığı, bel fıtığı gibi durumlarda görülebilmektedir. Kas ağrıları en sık boyun ve sırt bölgesinde görülür. Hatta boyundan başa doğru yayılıp baş ağrılarına da sebep olabilmektedir. Eğer kas ağrılarınız şiddetliyse ve dinlenmekle geçmiyorsa mutlaka bir hekime başvurmalı ve sebebine yönelik tedavi almalısınız. Kas ağrılarının tedavisinde kuru iğne uygulamaları, kupa tedavisi, özel masaj teknikleri ve fizik tedavi rehabilitasyon tedavileri yapılabilmektedir. Kas sağlığınızı korumak adına beslenme programınıza dikkat etmeli, yeterli sıvı alımı sağlamalı, ihtiyacınız olan vitamin mineral takviyelerini kullanmalısınız. Ayrıca size özel tasarlanmış egzersiz programlarını hayatınıza eklemeniz, eğer uzun süre masa başı çalışıyorsanız kısa bir mola verip boyun ve sırt kaslarıyla ilgili germe ve gevşeme egzersizlerini yapmanız kas ağrılarının tekrarını engelleyecektir.